Birinci konumuz ameliyat. Evet biliyorum abi ameliyatına başlatma şimdi falan diyeceksiniz, demeyin. E, bu ay ameliyat oluyorum. Bu ay ameliyatım kesinleşti. E, o yüzden bir tık stresliyim. E, yaklaşık altı aydır zaten hangi ara ameliyat olacağım, kime olacağım, ne ameliyatı olacağım, hangi yöntemle olacağım diye diye bayağı bir zorlanıyordum. O yüzden size şu an bel fıtığımın ya da yaşadığım bir buçuk yıllık o karanlık <laughs> dönemlerin kesinlikle detaylarına girip sizi sıkmayacağım. Allah kimseye yaşatmasın. E, gerçekten zor, sıkıcı, yorucu. Yaşayanlar bilir. Dışarıdaki insanların da sadece aman işte beli sakatmış, her on insanın sekizinde var gibi yorumlarına şahit oluyorum ama benimkiler bir tık yorucu halde, biraz son seviyede. Onu da çok direttim ama bir yere kadar direnebildim. Artık yürüyüş mesafem beş dakikanın altına indi. O zamandan beri biraz korkuyorum. Ee, biraz hızlandırdım meseleleri ve sonunda bu ay ameliyat olma konusunda son noktayı vurdum. Tabii bu ameliyat sürecim ve sonraki yaşananlar falan, bunları bol bol konuşuruz. Ee, birazcık gerginim, birazcık stresliyim. Sonrasından daha çok stresliyim. Kafam sürekli orada, yalan yok. Ve diyorum ki böyle ulan hani tamam olacak da şimdi bu olacağım ameliyatın nüksetme riski de var. Nüksetmesin, nüksetmesin diye şartlıyorum kendimi. Çünkü ameliyat sonrası dikkat etmem gereken çok fazla konu olacak. Konulara dikkat edemeyeceğimden korkuyorum. Mecburiyetim biliyorum. İşte sigara içmeyeceğim. Hareketlerime ona göre dikkat edeceğim. Kilo vermem lazım. En az yirmi yirmi beş kilo net kesin yani falan. Ama bir sürü mücadele var. O yüzden size bunu bir duyurayım istedim. Bir bilin. Yani bu ay ameliyat oluyorum. Ha ameliyat oluyorsun. Geçmiş olsun abi. Teşekkür ederim de videolar ne olacak diye soracak olacaksanız e, bütün şu an ameliyata kadar yardırdık. Ben solo olsun işte multiplayer co-op olsun onları çekmeye başladım. Program yaptım dün. Bir onun bilgisini vereyim istedim. Bol bol güzel videolar listeledim. Zaten sizin o önceden sorduğum ve cevap verdiğiniz yerlerden de oyun konusunda bayağı bir bilgilendim. Onlara göre de program yaptım. Teşekkür ederim paylaşımlarınız için. Boku yedik. Gireceğiz bir bakalım bir tatavaya, göreceğiz. Ee, inşallah da atlatacağız. İnşallah iyi olacağız diyerek devam edelim. Başka <laughs> diyebileceğim bir şey yok. Çünkü bel konusunu açınca çok sıkılıyorum. O kadar ya, siz ayrı sıkılıyorsunuz, ben ayrı sıkılıyorum. Beni hayatta üç kişinin ne üç kişi on kişinin dokuzu beni gördüğü gibi şunu diyor. Ameliyat ne oldu abi? Ameliyat oldun mu abi? Ne zaman ameliyat abi? Haklılar. Çok haklılar. Çünkü sürekli belimden dolayı bir şikayetim var ama eylem konusunda zayıfım. Hatta çok zayıfım. Doğal olarak insanlar da bunu bana habire sokuşturmaya çalışıyor. İyi niyetle soruyorlar. Ben de abi şöyle şöyle diye hep açıklama yapıyorum. Umarım sağ salim çıkarız da iyileşiriz. İyileşme sürecine gireriz. Bunun bir bilgisini vereyim. İkinci değinmek istediğim konu eightborn konusu. E, R P değil, tekstil. Arkadaşlar Abyssal Dive stoklarını yeniledim. Hızlı hızlı anlatayım hepsini. Ee, onlar üç dört gündür, beş gündür ne kadardır bilmiyorum kapalıydı. Şimdi onları tekrar aktif ettik. Ancak hatırlıyor musunuz? Seri sistemlerini yazmıştım. Ben çok seviyorum böyle ürün çıkarmayı. Ya ben iki yıldır falan eightborn'la tekstil sektörüyle çok ilgilenemedim.
İşte bu sıkıntılardan dolayı falan. Yani yayıncılık bile yapmıyorum düşünün. Doğal olarak orada birazcık boşlama yapmıştım. Şimdi böyle bir heveslendim. Yeni böyle serili ürünler falan getirmek, hikayesinin olması falan hoşuma gidiyor. Beni biraz motive ediyor. Sağ olun, var olun. Sizin de feedbackleriniz çok güzel olduğu için motivasyon artıyor tabii. Abyssal Dive serisi bitiyor şu an, alt serimiz ve bir daha o ürünler üretilmeyecek. O sebeple ayın yanlış hatırlamıyorsam on yedisine kadar falan satıştalar. Sonra tamamen bitiyorlar ve bir daha o logolar ve o seri kodları gelmeyecek. O yüzden almak isteyenler varsa diye bir duyurayım buradan. yedi gününüz var. Bu süre zarfı içinde alabilirsiniz. Sonra bir daha onlar üretilmeyecek diye bilgi vereyim. Ayrıyetten de on dört Şubat'a özel bir sevgililere özel bir şey yapıyorum. Onu da eightborn Instagram hesabından duyururuz. Bir kampanyamız olur. E, hediye falan almak isteyenlere fayda sağlar diye. Bunu da duyurayım. eightborn R P demişken arkadaşlar birçok kişi eightborn içeriği istiyor ama durumlar mecbur biliyorsunuz. Artı olarak da sunucuyla ilgili sıkıntıları bana böyle kol gibi P D F atıyorsunuz. Hepsini okuyorum ama bir yere kadar okuyabiliyorum yani. Onlara da ameliyat sonrası ilgileneceğim. Ya oturacağım orada, onları o zaman değerlendireceğim. Yattığım yerden, dinlendiğim yerden kulaklığımı takarım. Alırım elime tabletimi, telefonumu, okurum, incelerim istiyorum. O yüzden o yolladıklarınız konusunda teşekkür ederim. Onlar da bayağı faydalı içerikler veya taraflı içerikler barındırabiliyor. Ama el atacağımı bilin, baltayı vuracağımı bilin. Bunu bir tehdit olarak değil, sadece kendi yönetim stilimle bir şeyleri eleştireceğim ve e, düzelteceğime emin olabilirsiniz. Tüm eightborn izleyenlere söylüyorum YouTube tarafında. Evet, üçüncü konumuz da Steam'in yasaklanması arkadaşlar. Steam'in yasaklanmaması için destek olduğumuz kampanyalar veya sosyal mecralarda tartışılan konulara böyle göz ucuyla birkaç gündür bakıyordum. Aslında Steam'in tam olarak ne olduğunu, nelere vesile olduğunu anlamamış veya bilmeyen birçok arkadaşımız var. Onlar için aslında biraz daha açmak istedim. Kendimce birkaç yorum yapacağım. Biz neden Steam'in yasaklanmasına karşıyız? Biz neden oyunuma dokunma diyoruz ve insanlar niye bunu ısrarla söylüyor? Bunun üzerinde ben de birkaç doğaçlama cümle vurmak istedim. Tabii bundan bağımsız olarak bu işin resmi tarafında da bu durumu engellemek için çalışan dostlarımız, arkadaşlarımızla sürekli iletişim halindeyiz. Biz de arka planda elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Steam'i sadece oyun oynanan bir yer olarak görmek veya sadece küçük çocukların oyun oynadığı bir platform şeklinde yorumlamak başlı başına bir hata. İçine süslü cümleler, kelimeler ya da duygusallık eklemeden anlatacağım. Burası insanların gelir elde ettiği, bağımsız geliştiricilerin, yazılımcıların, işte senaristlerin, art direktörlerin, şirketlerin, yani sayamayacağım, bakın gerçekten sayamayacağım birçok katma değerin, iş kolunun, bu işle uğraşan insanların hayalinin içinde barındığı koskocaman bir ekosistem. Ve bu iş kolları bin bir dala ayrılıyor. Benim çevremde de, sizde de, sizin çevrelerinizde de ya da bu işin içinde bu denetlemeleri yapıp bu düzenlemeleri oluşturan yetkili kişilerin ailesinde ve çevresinde de bunlar dönüyordur eminim. O yüzden buraya sadece oyun oynanan bir platform gözüyle bakmanın en başta çok büyük yanlış olduğunu buradan da vurgulamak tekrar istiyorum. Ve buradan sadece bireyler veya kurumlar, şirketler de değil, devlet de faydalanıyor.
K D V'ler dönüyor. Aldığımız oyunların içerisinde dolar bazında K D V ödüyoruz. Bak bin tane benim oyunum vardır. Bilmiyorum yedi yüz sekiz yüz tane. Hepsinin K D V'si ödeniyor değil mi bunların? Yani devlet de buradan gelir elde ediyor. Doğal olarak burası bütün dünyanın kabul ettiği, kabul gördüğü ülkelerin, ülkenin bütün geliştirici ekiplerinin, firmalarının, hatta ülkeleri yöneten insanların kabul gördüğü, onayladığı ve odak noktası olan bir platform. Yani ciddi başarıların, ülkemizin geliştiricilerinin yurt dışına açılmasının bir yolu. İnsanların kafa dağıttığı, hobi yaptığı, hem de ucuz hobi herkesin yapabildiği, evinde kapanıp masum <laughs> masum tatlı tatlı oyun oynadığı bir yer. Genel kitle anlamında söylüyorum bunu. Pürüzlerden ve istisnalardan bahsetmiyorum. Burası çok önemli bir yer. Geçtim sadece konu gelir kapısı mı? Ki bence çok önemli bir konu zaten, tek başına koskocaman bir konu. Sadece oyun oynamak bile tek başına en büyük özgürlüklerimizden, kalan özgürlüklerimizden, sevdiğimiz, keyif aldığımız konulardan bir tanesi. E bir de bunun özgelişim ve sosyal gelişim kısmı da var. Bunu da küçümseyemeyiz. Yani insanların sosyalliğini geliştirdiği, öz gelişimine katkılar sağladığı, ne bileyim en basit örneğiyle dil yatkınlığı. Yani oyun oynayarak dil öğrenen bir sürü insan var, değil mi? Ya da ne bileyim sosyal ilişkileri doğrultusunda bir sürü güzel işlere imza atmış, sadece oyunlar aracılığıyla tanışmış bir sürü insan var. Ya ben bile onlardan bir örneğim. Bak çok taze bir örnek. Limon Tayfa diye bildiğiniz benim ekibim. Adamların hepsi benim oyun camiasından oyun oynayarak tanıştığım, çok güzel anılar, çok güzel bağlar oluşturduğum, analarına babalarına kadar tanıdığım, aile olduğum insanlar. Ve bunun gibi birçok yayıncı, birçok YouTuber, birçok bu işin içinde olmayan normal vatandaş, milyonlarca insan var. Şimdi konuyu buradan ele almak lazım. Bu sebeple Steam'in yasaklanması gerçekten büyük bir zarar getirir. Hem bu ülkenin genç nesline hem de birçok yediden yetmişe kafa dağıtmak için bile olsa oyun oynayan milyonlarca insana büyük zarar getirir. Bunu bu şekilde değerlendirmek doğru. Benim öz görüşüm, net görüşüm budur. Yoksa çocukların korunması önemli mi? Kesinlikle önemli. Yani bunu bence kimse reddetmiyordur. Küçük çocukların bir takım ebeveyn kontrolleri dahilinde bir takım filtreler yaşaması yanlış bir şey mi? Tabii ki de değil. Ama bakın burada önemli bir konu var. Şimdi bütün Steam'in artılarını veya Steam'le bağdaşan oyun camiasının, oy, oyun olayının artılarını konuşuyoruz. Ve bunlar çok önemli noktalar diyoruz ama e bir de o kadar da bu işin denetleme kısmına, ebeveyn kısmına düşen e, parçaları da gözden kaçırmamamız lazım. Ben dışarıda top koşturuyordum, güreşiyordum, eve geliyordum, açıyordum, Ultima Online'a giriyordum, oyuna giriyordum. Oyun alemine girdiğim zaman edindiğim tecrübeleri de, sosyal yetilerimi de unutmuyorum. Ama bir yandan da ebeveynlerim beni kontrol etmiyor muydu? Ediyordu çünkü onlar da bilinçli ebeveynlerdi. Göz ucuyla bana bakıyorlardı. Nerede takılıyorum, ne oynuyorum, kimlerle sohbet ediyorum.
Benim filtrem ailemdi mesela. Ailemin bilinciydi. Çaprazlama olarak şimdi bu tarafa geleceğim. E abi şu an günümüz teknolojisinde zaten bu platformların hepsinde bir noktada filtre var. Filtreleri var bunların. Aile koruma programları var. Kids var. YouTube'a giriyorsun, bir şey giriyorsun, işte gidiyorsun Netflix'e tıklıyorsun. Orada bir takım filtreler yapabiliyorsun. Yani başta ailelerin yönetimi doğrultusunda bu işin filtrelenmesi ve çocuklarımızı korumamız amenna hepimizin önceliği olmalı. Daha sonrasında tabii ki de her yerde, her alanda olduğu gibi pürüzler ve istisnaları değerlendirip devletin bu konu hakkında yaptırımlarını yapması, bunlar zaten benim gibi düşünen, bu yasağı savunmayan herkesin en fikridir. Herkesin beklediği bir şeydir zaten. Ama denetleme kısmına geldiğimizde kafalar karışıyor. Çünkü artık denetlemenin yasağa evrilmesinden korkar hale geldi. Ve yasağın da hepimiz kabul ederiz ki çok da çözüm olmadığını biliyoruz. Yasak yapılana kadar, yasak gelene kadar yapılabilecek tonla olumlu, bilgili ve düzenli önlemler var. Bunları yaptığımız senaryoda zaten her şey tıkırında yürüyecektir. Ya bu iş denetlenecekse bile, araştırılacaksa bile orada bile sıkıntı duyuyor insanlar. Yani dijital dünyayı tanıyan neresi gerçekten tehlike, neresi sadece rahatsız edici ya da ne kısıtlanmalı, ne kısıtlanmamalı, bu bile ayrı bir konu. Burada da bilir kişiler tarafından şeffaf bir şekilde yapılması lazım. Yoksa bu konular çok dağılıyor. Asıl problem dururken başka yerlere kayıyor konu. Bunun önüne geçmek için bu kadar çaba sarf ediyor insanlar. Bunun önüne geçmek için o e, eksilerin, toparlanabilir eksilerin büyük artılarla birlikte yok olmasından korkuyor. Amaç net mi? Yöntem doğru mu diyorsun? Ve bunu gerçekten bilen insanlar mı yapıyor? Bunu sorgulamaya başlıyorsun. Benim de durduğum yer burada çok net. Çocuklarımızı koruyalım. Ama çocuklarımızı koruyalım konusunu değerlendirirken büyük bir hasar vererek ya da bir şeyleri yasaklayarak bunu oraya evirmeyelimin peşindeyiz. Zararlı içeriklere müdahale edilsin abi, hep beraber edelim. Ama bunu hep beraber yapalım. Derdimiz o. O yüzden çocukların oyununa dokunmayın. Bunu bir sürü insanın hayalleriyle oynamayalım diyerek bu konuyu kapatmak istiyorum. Elimizden gelen desteği de arka planda vermeye çalışıyoruz. Nitekim başka yayıncı grupları, başka sosyal mecralarla uğraşan, bu işi yapan insanlar da kendi alanlarında, kendi ekipleriyle veya kendi ortamlarıyla destek veriyor. Bu güzel bir şey. Herkes versin, herkes desteğini esirgemesin. Sürecin takibindeyiz. Eğer bir gelişme olursa da hep beraber göreceğiz. Üzerine yine konuşuruz. Düşüncelerim, hislerimi sadece böyle aktarmak istedim. Yani konunun bin bir türlü detayı var. Bakalım neye evrilecek. Ben bu arada iç hissiyatımı da söyleyeyim. Ben Steam'in yasaklanacağına inanmıyorum. Bence Steam yasaklanmayacak. İnşallah da öyle olur. Ama Steam yasaklanmasa bile o alt metinler benim için çok önemli. Onları iyi takip etmemiz ve anlamamız gerekiyor. Söyleyeceklerim bunlardı. Dördüncü konumuz